Seneye bu zamanlara hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir sene önce konuklarımızı bu sene kapısından karşılıyoruz, onları ağırlıyoruz. Aradan bir sene geçiyor, tekrar geliyorlar.
Seneye bu zamanlar zayıflamayı planlıyorum.
Bu elbiseyi giymeyi mi planlıyorsun yani?
Evet, tabii ki.
Koruyucu aile olmak istiyoruz.
Gençliğimi yaşamak istiyorum.
Parkinson hastalığını yenip eşimle el ele birlikte sahilde yürümek istiyorum.
Sağlıklı bir şekilde çocuğumla birlikte kucağıma alıp bu kapıdan girmek istiyorum.
Aman aman aman. Azimle ve kararlılıkla çıktığınız tüm yollar çiçekler açsın.
Seneye bu zamanlar yirmi iki Aralık Çarşamba günü T R T bir'de.